İkinci örnek sorumuz kesinlikle mantığını bilmeniz gereken bir soru. Sürtünmesiz ortamda serbest bırakılan cisim için aşağıdaki soruları cevaplayınız şeklinde sorulmuş. Cismin ilk hızının sıfır olduğu, birinci aralıkta dokuz H, ikinci aralıkta on altı H yükseklik olduğunu ve birinci aralıkta geçen süre T bir, ikinci aralıkta geçen sürede T iki olarak şekil üzerinde belirtilmiş. Bizden A seçeneğinde ne istiyor? T bir bölü T iki oranı kaçtır şeklinde sormuş. Bir cismi serbest düşmeye bıraktığımızda yer çekimesini on alırsak ilk saniye içerisinde beş, sonra on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş şeklinde yollar alıyordu. Ama burada yükseklik normal sayısal değer olarak verilmemiş de kavramsal verilmiş, yani dokuz H denmiş. O zaman cismi serbest düşmeye bıraktığımızda ilk T sürede H yolunu alıyorsa sonra üç H, sonra beş H, yedi H, dokuz H şeklinde devam eder. O zaman bu mantıktan çözersek soruyor. Burada H, sonra üç H, sonra beş H şeklinde yollar aldığında bakın bunun toplamı dokuz H yaptı. bir, iki, üç T süresi geçmiş oldu. E devamına baktığımızda ise yine yedi H ve dokuz H dersem bakın burası da on altı H yapmış oldu. Demek ki ikinci aralıkta geçen süreye de iki T süresi demiş olduk. Bize T bir bölü T iki oranı sorulduğu için cevabımız üç bölü iki şeklinde olmalı. B şıkkında V K bölü V L oranı nedir? Yani K noktasından geçerkenki hızın L noktasına geldiğinde çarptığındaki hızına oranı sorulmuş. O halde biz burada serbest düşme hareketi yaptığımızdan dolayı hızımız yerçekimi ivmesi ve zamanla doğru orantılı olmuş olacak. O halde formülümüzü düşünürsek V son eşittir G çarpı T formülümüz vardı. Birinci aralıkta ne kadar süre geçti? üç T süresi geçti. O zaman K noktasına geldiğinde G çarpı üç T kadarlık bir hız değerine sahip olacak. L noktasına gelinceye kadar ise bakın üst tarafta üç T süresi, alt tarafta da iki T süresi geçtiği için totaldeki süremiz beş T olmuş oluyor. O halde serbest bırakıldığı yerden L noktasına gelinceye kadar aralığı düşünüyoruz. E, G çarpı beş T dediğimiz için bunları oranladığımızda karşımıza üç bölü beş oranı çıkmış oldu. V K bölü V L oranı da üç bölü beştir diyeceğiz. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın, takipte kalın.